Değerli dostlarım, bu kanalda yorumlara başladığımdan bu yana iki yer benim için çok özel oldu biliyorsunuz. Bir, özellikle 2020 yılındaki 2. Karabağ Savaşı'nda sizlere çok detaylı bilgiler verdiğimi sanıyorum. Bir de onun öncesinde tabii Türkiye'nin çok doğru bir kararla Libya'daki Rusya'nın, İsrail'in, Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Yunanistan'ın, Fransa'nın, hatta İtalya'nın desteğinde ayaklanmış Halife Hafter'i Sirte Cufra hattının doğusuna sürme harekatında sizlere çok detaylı bilgiler verdim. Ve Libya benim için her zaman Doğu Akdeniz politikamızın ana unsurlarından biri oldu. Bu çerçevede baktığınız zaman bu coğrafyada esas olarak özellikle de Libya'da eğer bir yabancı güç güçlenecekse bu ancak ve ancak bir tek Türkiye olmalı olarak bakarım. Başka da hiçbir şey tartışmam. Efendim Amerika onu yapmış, Rusya bunu getirmiş, İtalya şunu yapıyormuş, İsrail böyle yapıyor. Bunlar beni hiç bağlamaz. Açık konuşacağım. Çünkü sonuç itibariyle Türkiye'nin beka mücadelesi Kuvayi Milliye ruhuyla verilecekse bazı alanlarda asla ve asla tartışma, pazarlık ve müzakere olamaz. Ege Denizi'nde olduğu gibi. Oraya sonra geleceğim başka bir videoda. Sakın, sakın. Bugünden Hakan Bey'e sesleniyorum. Eğer Yunan Dışişleri Bakanı seninle müzakere masasına oturuyorsa o senden her şeyi alacağını düşünerek oturuyor demektir. Gözünüzü seveyim. Şimdi Libya'da Türkiye, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 2019 yılı Aralık ayında dönemin meşru yönetim başkanı Faiz El Saraç'la yapmış olduğu anlaşma çerçevesinde Türk diplomasi tarihinin en cesur ataklarından birini gerçekleştirmesiyle söz sahibi olduk. Ben Sezar'ın hakkını Sezar'a veririm. O gün Erdoğan'ın yaptığı çok doğru bir ataktı ve tarihi bir kimlik taşıyordu. Sonrasında neler oldu biliyoruz. Şimdi Türkiye her ne kadar askerini orada tutuyor olsa da, Abdülhamit Dibeybe'yi orada ayakta tutmaya çalışıyor olsa da sonuç itibariyle yeni Orta Doğu politikası çerçevesinde bir dönem Libya'da karşımıza dikilmiş ve hala dikilmeye devam eden bazı devletlerle el sıkışma zorunluluğunu hissediyor. Ekonomik nedenlerle bunları uzun uzun anlatmayacağım. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'la el sıkışma, bütün Arap dünyasıyla barışma yönünde Mısır diktatörü El Sisi ile el sıkışma. Bunlar olduğu sürece tabii Libya'da da işler bu sefer yumuşamaya Türkiye açısından başlıyor. Herkes oraya girmeye çalışıyor. İşte oraya girmeye çalışanlardan biri de bizim ilişkilerimizi sıcak tutmaya çalıştığımız İsrail. Onların girdiği yerden Türkiye'ye bir pay kalır mı? Kalmaz. Yani ne kalacak? İsrail girdiği zaman malın hepsini götürme amacıyla girer. Ve nitekim pazar günü bizim bu kadar yakından ilgili olduğumuz o ülkede bir olay patlak verdi. O da şu. Leyla Menguş, Libya Dışişleri Bakanı Menguş gerçek anlamıyla bu Milli Mutabakat Hükümeti'ne Doğu kesiminden gelmiş bir kadın siyasetçi. Necla Menguş esasında Abdülhamit Dibeybe başkanlığında Milli Mutabakat Hükümeti kurulurken Birleşmiş Milletler'in de aracılığıyla Doğu siyasetinden Trablus'a transfer edilmiş ve devamında da dönemin Türk Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla ilk buluşmasında son derece tatsız olaylara neden olmuş. Fakat sonra zaman içinde makam da sıcak geldiği için yavaş yavaş Doğu bölgesinden, Hafter takımından falan bağlarını kopararak daha bir Batı Libyalı siyasetçi kimliği kazanmış bir siyasetçi. Bu çerçevede baktığınız zaman mesela Nikos Dendias geçtiğimiz dönemde Trablus'a indi fakat kadının dış politikasını beğenmediği ve Trablus hükümetini de tanımadığı için mesela Trablus'ta uçağından inip de Necla Menguş'la görüşmedi. Gitti Halife Hafter'le görüştü. Böyle bir hikayenin insanları. Fakat Necla Menguş'u en önemli özelliği İtalya tarafından destekleniyor olması. Şimdi bizim mesela Türk olarak gördüğümüz eski İçişleri Bakanı Türk asıllıydı. Fakat Fransa tarafından desteklenirdi. Böyle bir güçler dengesi var Libya'da. Bu çerçevede baktığınız zaman Necla Menguş de Türkiye ile değil, İtalya ile çalışmayı seviyor. İtalya Dışişleri Bakanı da onun çok yakın arkadaşlarından biri. Cumartesi pazar günü Roma'da yapılan bir forum toplantısına çağırıyor. Şansa bakın, o toplantıda İsrail Dışişleri Bakanı Eli Cohen de var.
Bugüne kadar Libya ile İsrail arasında tarih boyunca, yani Kaddafi'den bu yana hiçbir siyasi bağ olmadı, hiçbir görüşme olmadı. Fakat İtalya Dışişleri Bakanı maşallah bunu güzel ayarlamış. Eli Cohen'le Necla Menguş'u bir araya getirmiş. Bayağı da bir görüşme olmuş. Şimdi tabii bu görüşme gizli kalsa bugün size bu hazırladığım videoya gerek kalmayacaktı. Fakat İsrail Dışişleri Bakanlığı nedense bu kadar önemli fakat perde arkasından yürümesi gereken bir ilişkiyi kelimenin tam anlamıyla faş etti. Açıkladı. İşte Eli Cohen, Necla Menguş, Roma, harika bir buluşma, İsrail-Libya ilişkilerinin geleceği falan. Şaka mı bu? Şaka mı? Bir anda sokak patladı arkadaşlar. Filistin bayrağını, Libya bayrağını kapan sokağa indi. Ne oluyor bu ülkede diye. Çünkü Libya karakteri var yani. Libyalı'nın bir karakteri var. Öyle her şeyi, her önüne geleni yiyen bir millet değil Libyalı. İndi sokağa. Dibeybe'nin konutu yakıldı. Her yer. Sokaklar, lastikler yakıldı, gösteriler, çatışma yok. Büyük bir gösteri bütün ülkeye yayıldı ve bütün ülke ne oluyor bu Libya'da, bu İsrail işi nereden çıktı yönünde bir şey. Başbakan Abdülhamit Dibeybe bir açıklama yaptı. Dedi ki Dışişleri Bakanı Leyla Mengüş, Necla Mengüş geçici olarak görevden alındı. Kendisi hakkında araştırmayı Adalet Bakanlığı'ndan yapılacak özel komisyon raporundan sonra nihai karar verilecektir diye. Kadının bir de Türkiye'ye kaçtığı yönünde bilgiler var. Bilemiyorum. Bu saatlerde hala netleşmemişti. Fakat İç Güvenlik Bakanlığı açıklama yaptı. Necla Mengüş'ün yurt dışına kaçışını kolaylaştırdığımız yönündeki bütün iddialar yalandır. Kendisi hiçbir havaalanının hiçbir bölgesini kullanmamıştır falan gibi yuvarlak bir hesap açıklama. Belki de Türkiye'ye kaçtı ve siz bu videoyu izlerken belki de Türkiye'ye kaçtığının kesinleştiği notlaşmış olacak. Önemli değil. Önemli olan İsrailli bakanla konuşan bir Libya Dışişleri Bakanı'nın ülkeden kaçacak hale gelmesi ve görevinden alınması. Ve bu görev, mesela Libya Başkanlık Konseyi diyor ki, bu toplantı Libya'nın üzerinde anlaşmaya varılmış dış politika çizgisine uymamaktadır. Libya'nın milli hedeflerine aykırıdır ve Libya kanunlarının çiğnenmesi olarak değerlendirilmiştir. Siyonist varlıkla ilişki bir suçtur.
Şimdi Libya böyle bir ülke. Sen kalkıyorsun adamla oturuyorsun. Libya Dışişleri Bakanlığı diyor ki biz diyor orada konferansa gittik. Bu diyor görüşme tamamen diyor, önce diyor görüşme talebi geldi diyor, reddettik. Fakat görüşme tamamen diyor tesadüfi bir görüşme olarak gerçekleşti ve kısa sürdü diyor. Halbuki İsrail yine açıklama yapıyor. Bu görüşmeyi İtalyan bakan ayarladı, yüz yüze bir saat sürdü. Tarım ve sulama teknolojileri bile ele alındı diyor. Üst düzey Libya yetkilileri biliyordu. Bu nedenle onların bilgisi dahilinde konuyu kamuoyuyla paylaştık diyor. Bir de böyle bir durum var. Yani acaba Abdülhamit Dibeybe de biliyor muydu? Çünkü Abdülhamit Dibeybe Leyla Mengüş'ü geçici olarak görevden aldı. Bir de böyle bir durum var. Sonuç, bir İsrail manevrasını Filistin bayrakları ve kendi ulusal bayraklarıyla sokağa inen Libya gençliği püskürtmüş gözüküyor. Fakat bu püskürtme gerçek mi değil mi? Türkiye'nin yerini almaya çalışan güçler mücadelesinde Türkiye nerede ve ne yapacak? Bunlar ayrı bir tartışma konusu. Hoşça kalın.